Bununla ilgili haberleri verdiğimizde ya da yorum yaptığımızda hemen altına yazıyorsunuz ya, niye hep CHP'yi konuşuyorsunuz? AK Parti'nin adayı kim? Biraz da onu konuşun. Tek gündem CHP mi diyorsunuz ya. Onlar kendileri kendilerini gündem yapmaya devam ediyorlar. Dün İmamoğlu'nun ön seçim için adaylık lansmanı vardı. Neredeydi o lansman? Ankara'da CHP Genel Merkezi'nde. Kim gitmedi? Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş. Başka işim vardı. Bu programa önceden gelmiştim ben dedi. Kimle yan yana oturdu? İyi Parti lideri Müsavat Dervişoğlu'yla. Ve daha önemlisi ne dedi? Yani Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun aday olduğu gün diğer seçenekler de masada dedi. Niye böyle dedi? İşte kulis haberimiz.
Hayırlı olsun dedim ön seçim. Onun haricinde söyleyecek bir şey yok. İzliyoruz.
CHP'nin tek adayla ön seçim lansmanının yapıldığı gün gözlerin çevrildiği diğer isim de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş.
O sırada haberler. Mansur Yavaş gelmedi. Ekrem İmamoğlu binayı terk etti. Biz içeride de konuştuk bunu, güldük. Mansur Yavaş açılışından sonra koşa koşa geldi.
Ön seçime katılmayacak olsa da adaylık iddiasını sürdürdüğü konuşuluyor. Sözleri de buna işaret eder yönde.
Masadaki diğer seçenekler her zaman gündemdedir. O kadar söyleyeceğim.
Peki masadaki o seçenekler ne? Geçtiğimiz haftalarda CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Yavaş ve İmamoğlu'yla üçlü bir zirve gerçekleştirmiş, farklı ihtimallerde masaya yatırılmıştı.
Aday belirlemenin çok erken olduğu düşüncesindeyim.
Üzerinde durulan formül centilmenlik anlaşması. Yani her iki ismin de aday olduğu bir senaryo. Buna göre İmamoğlu CHP'nin adayı olursa Yavaş da 100 bin imza ile adaylığını ilan edecek. Seçim ikinci tura kalırsa en düşük oyu alan kişi çekilecek ve yüksek oy alan ismi destekleyecek. Bu formül hala Yavaş'ın masasında.
Bizim kendi başımıza aday olma ya da olmama diye bir hakkımız yok artık. Benim gündemim Ankara Büyükşehir.
Kaynaklara göre Yavaş şu anki çizgisinden sapmayacak. Adaylık sürecini yakından izleyecek. Parti içi herhangi bir uzlaşmazlık görüntüsü vermeyecek ama anketleri de markajında tutacak.
Henüz seçim tarihi belli değil. O gün geldiği zaman üçlü toplantı yaptığımız konuşmalar günü gelince konuşulur anlamında söyledim. Başka bir niyetimiz yok. Birlik beraberlik görüntüsünden asla vazgeçmeden yolumuza devam edeceğiz. Görevimizi yapacağız.
Yavaş'a yakın kaynaklar bu kararsız seçmene işaret ediyor. Yavaş'ın milliyetçi, muhafazakar, ulusalcı sol bloklarının büyük kesişiminin desteğini aldığı görüşü hakim.
Hadi hayırlısı olsun bakalım.
Üçlü zirveye ilişkin konuşulan bir diğer konuda İmamoğlu'nun oradaki sözleri. Kulislere göre İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilemeyeceğimi anlarsam çekilirim diyerek olumsuz bir durumda partisinin önünü açmaya da sıcak bakıyor.